Değerli takipçilerim merhaba, fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Migros marketlerde deterjan fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce bizlere destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Hadi videomuza geçelim o zaman değerli takipçilerim. Öncelikle Migros marketlerde şöyle Ariel Matik var, üç kilogram oluyor. Bunun satış fiyatı Migros marketlerde yüz seksen dört lira otuz üç kuruş. Şöyle Ariel var, beş buçuk kilogram oluyor. Bunun ise satış fiyatı Migros marketlerde iki yüz doksan üç lira yirmi iki kuruş değerli takipçilerim. Şöyle Ariel var, bu da beş kilogram oluyor. Bunun ise satış fiyatı iki yüz elli bir lira doksan kuruş. Şöyle Omomatikler var, üç kilogram diyorlar. Bunun ise satış fiyatı iki yüz on iki lira doksan kuruş. Şöyle Tursilmatikler var. Bunların satış fiyatları ise bu da sekiz kilogram oluyor, iki yüz yirmi sekiz lira doksan kuruş. Rinso var, sekiz kilogram. Bunların satış fiyatları ise iki yüz yetmiş dört lira doksan kuruş. Alomatik var şöyle. Bunun ise satış fiyatı değerli takipçilerim kilogram oluyor, üç yüz kırk dokuz lira doksan kuruş Migros marketlerde. yedi kilogramlık Alo ise bu da üç yüz doksan beş lira elli kuruş. Bakalım fiyat araştırmaya başka daha neler var Migros marketlerde. Oma var, beş kilogramı iki yüz altmış yedi lira elli kuruş. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle bakalım başka daha neler var. Sıvılara geçelim. Persil var şöyle, sıvı deterjan alıyor, yirmi dört yıkanması yüz kırk dokuz lira doksan kuruş. Şöyle Persil'in gramlık yirmi altı yıkama diyorlar. Bunun ise satış fiyatı yüz otuz iki lira doksan kuruş Migros marketlerde yüzde yirmi beş indirimdeymiş. Force Aloe var. Bu da litre oluyor, yirmi iki yıkama iki yüz seksen sekiz lira yetmiş beş kuruş. Şöyle gördüğünüz gibi omalar var. otuz sekiz yıkama diyorlar. yüz altmış lira doksan kuruş. Şöyle çeşitleri de, diğer çeşidi ise yirmi altılısı ise yüz elli iki lira doksan kuruş. Şöyle bakalım. Şöyle omalar var tekrardan. Ariel'ler var. Bunların satış fiyatları, bu da yirmi altı yıkama oluyor. Bu da yüz elli iki lira doksan kuruş. Şöyle Ariel'ler var değerli takipçilerim. Bunların satış fiyatları kırk iki yıkama diyorlar. iki yüz yetmiş bir lira elli kuruş. Şöyle Ariel'in siyahları var. Bu ise satış fiyatı, hemen bakıyorum. on altı yıkama diyorlar. yüz yirmi dokuz lira doksan kuruş Ariel'in. Peros'un var.
Peros'un ise bir litresi altmış altı lira elli beş kuruş. Omo Sensitive var yirmi üç yıkama bin beş yüz mililitre yüz altmış dokuz lira elli kuruş. Force'un var leke çıkartıcı sabunu yüz yetmiş bir lira elli kuruş. Şöyle bir ürün. Şöyle çamaşır makineleri için kireç önleyicileri var. iki yüz mililitre diyorlar. kırk sekiz lira yetmiş yedi kuruş. Markın var florelli diyor iki çarpı iki yüz elli mililitre seksen altı lira doksan kuruş. Persil'in gülün büyüsü var on altı yıkama seksen sekiz lira otuz üç kuruş. Şöyle devam edelim. Ariel'in var şöyle deterjanı bir nokta iki kilogramı yetmiş yedi lira altmış altı kuruş. Kosla'nın var şöyle otuz dört lira doksan kuruş. Şöyle bakalım Kosla'nın şöyle Washins diyorlar. Bu da iki yüz otuz dört lira doksan kuruş sekiz yüz gramı. Omolar var bir buçuk kilogramı doksan yedi lira elli kuruş. Toz deterjan oluyor, bilginiz olsun. Şöyle Migros Matiğin var bir buçuk kilogramı. Bu da kırk T L oluyor Migros marketlerde. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ediyorum. Bay bay.